Ömer Karakaş'ın hazırlayıp sunduğu Rumeli'den Karadeniz'e programı artık Çay TV'de. Ve Trabzon'un bilinmeyen güzellikleriyle sizlerle bu ekranda olacak. Bu sezon ilk bölümümüz Trabzon'un Maçka ilçesi Zaferli Köyü olacak. Buradaki gurbetçilerin memleket sevdaları ekranlarımızda olacak. Kartal Trabzonlular Derneği Başkan Yardımcısı Hamza Sönmez'in katkılarıyla hazırlanan Rumeli'den Karadeniz'e programı Cuma günü saat 19.15'te Çay TV ekranlarında olacak. Bu program kaçmaz.